Arkadaşlar günaydın. Manavgat'ta Klas Motor Metin Usta'ya geldik. Son bakımlarını yapacağız. Yağ değişecek ve bujisi değişecek. Zaten kilometresi şu an için şöyle bakalım birlikte. 34 binde. Yani zaten çok az kaldı bakıma. Bujisini değişmem gerekiyor biliyorsunuz Orta Asya öncesi. Gezimiz öncesi. Aynı zamanda abi selam abi.
Selamünaleyküm. Yolculuk nereden nereye?
Yolculuk buradan Orta Asya'ya.
Hay maşallah. Kaç ay sürecek?
3 ay.
Gideceksin geleceksin.
Gideceğiz geleceğiz aynen abi. <laughs> Sağ ol. Daha sonra motoru bu şekilde yüklüyken bir de zincir ayarı yaptıracağız Metin Usta'ya. İnşallah bir hafta sonra turumuza başlayacağız. Bakalım nasıl olacak. Aynı 20'sinde 20 Mayıs 2025. Bu şekilde motosikletimizi yükledik. Böyle devam edeceğiz. Bu da köpeğimiz burada. Merhaba. Klas Motor Side. Yolculuğumuz bu şekilde devam edecek. Bu yüklen umarım fazla almamışımdır. Gerçi fazla bir şey aldığımı düşünmüyorum ama bakalım nasıl olacak. Bekleyip hep birlikte göreceğiz. Bu da yağımız. Bujumuz da orada. Yağ filtremiz orada tabi. Sen niye açıldın? Kapatalım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar dediğim gibi Side'de Metrus'tan oradayız. Tur öncesi motosikletin bujisini değiştirdik. Çünkü kilometresinden dolayı zaten gelmişti. Bir de orada uğraşmak da istemiyorum ki biraz zahmetliymiş. Onu anladık. Bu eski buji çıkan. Yani görüyorsunuz siz de. Şöyle kurumlanma yapmış ve zaten aslında zamanı da gelmiş. Bu da yeni buji.
Gönderiyorum Erdal Usta.
Tamam usta. Bu da yeni bujimiz. Şöyle de gösterelim.
Bu yeni olan. Bu da eski bujimiz. Zamanı gelmiş Metin Usta. İşte tur öncesi hazırlıklara devam. Metin Usta yağını boşalttı. Bujiyi değiştiriyor. Teferruatlı tabi. Bir türlü halledecek. Böyle içeride hummalı bir çalışma var. Arkadaşlar çalışıyor. Side Klas motordayız. Yağımızı boşalttık. Takviye edeceğiz yağ. Ondan sonra devam. Son olarak şöyle açıklayayım. Motosikletimizin bakımını yaptık. Buji değişti. Yağ değişti. Zincir ayarı gerekmediği için ellemedik. Gerekli yerleri sıkıldı. Eksik şu an için bir şey kalmadı. Artık yolda görüşürüz. Herkes kendine iyi baksın.